Merhabalar arkadaşlar, Cepmarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Barış abiyle sizlere Google ve Huawei arasında geçen ticari savaşı anlatmaya çalışacağız. Evet Barış abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Biliyorsun abi, geçen hafta Huawei'nin Google'ın daha doğrusu çatı firması olan Alphabet Huawei'ye yazılım, donanım ve teknik destek verdiği anlaşmayı kısıtladığını duyurdu.
Aynen öyle.
Bundan sonra iOS kullanıcıları, yani Huawei'nin iOS kullanıcıları biraz bu konuda sıkıntı yaşayacak. Çünkü yeni güncelleme geldiğinde Gmail ve Google Drive, onun dışında YouTube gibi sitelerden yararlanamayacaklar. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet.
Gerçi şu an <laughs> evet, aynen öyle.
Şu anda herkes bunu konuşuyor.
Ne olacak şu anda belirsizlik var bir anda da.
Valla bu zamana kadar cep telefonu sektöründe hiç görülmemiş bir olay. Çok enteresan bir olay arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yani biz açıkçası hala inanamıyoruz.
Hı hı.
Yani kafada bir sürü soru işareti var, havada olan bir sürü soru işareti var.
Evet.
Neden oldu kısmına gelecek olursak sen daha iyi biliyorsun zaten yakından takip ettiğin için bu konuları.
Evet. Evet.
Yani Huawei şu anda Google'la devam eder mi etmez mi artık olay bitti.
Hı hı. Evet.
Bu saatten sonra zannetmiyorum barışsınlar. Tabii ama bu işler de belli olmaz.
Evet.
Ülkelerin, devletlerin ekonomik olayları, çıkarları, siyasi olaylar nasıl masaya otururlar, ne yaparlar bilemiyorum ama yani çok enteresan bir şey ondan sonra.
Evet. Hı hı.
Şimdi mesela cep telefonu piyasasında şu arkadaş soruyor, arıyor bize işte ne yapacağız, ne olacak diye.
Evet.
Yani Huawei bundan sonraki yeni modellerinde Google desteklemeyecek. O kesinleşti.
Evet.
Şu ana kadar öyle. Hatta Huawei'den bir cevap geldi. Ondan sonra biz de başımızın çaresine bakarız diye.
Hı hı.
Mesela sen de bunu konuştuk videodan önce, kayıttan önce.
Evet.
Huawei böyle bir şey hazır mıydı değil miydi, değil mi? Yani
Evet, evet, aynen öyle. Çünkü bir anda olan bir şey.
evet, bir anda oldu.
Aslında şöyle bir süreci var. 2,5-3 aylık bir süreç bu. Aslında belki Huawei'de bekliyordu böyle bir şeyi.
Sen yakından takip ettiğin evet biliyorsun.
Aslında olay Trump'ın Kuzey Kore lideriyle görüşmesinden sonra başladı.
Evet.
Çünkü Çin Kuzey Kore'ye kıtalar arası balistik füze desteği sağlıyor teknik olarak.
Evet.
Trump özellikle bu konuda Çin'e baskı yaptı ama Çin geri adım atmadı. Kuzey Kore lideriyle de görüşünce Trump oradan da bir sonuç çıkmayınca bu sefer aslında olay ticari olarak savaşa döndü.
Hmm. Evet.
Trump hani biraz daha ticari olarak baskı yapıp Çin'i vazgeçirme derdinde. Çünkü bu önemli bir şey. Yani Huawei Çin'in cep telefonu piyasasındaki en fazla Avrupa'ya açılmış markası. O yüzden
Evet, Huawei mesela şu anda operatörler de öyle mesela Turkcell, Vodafone, Avea kanadında.
Hı hı. Evet.
En fazla taahhütlü cihaz satışı Huawei üzerine oluyor. Huawei çok agresif kampanyalar yapıyor. Mesela işte örnek veriyorum.
Evet.
Herhangi bir X bayiye, Turkcell bayiye ya da Vodafone bayiye diyor ki Silver olsun veya Shop olsun.
Hı hı. Evet.
İşte 20 tane Huawei cep telefonu satarsan seni tatile gönderiyorum gibi ödüllerle Huawei satışı çok yüklenildi ve şu anda kullanıcı da memnun.
Hmm. Evet.
Yani ben birçok arkadaşıma Huawei cep telefonu sattım, memnunlar.
Evet. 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 Yani
Tabi bundan sonra ne olacak? Onlar beni arar mı? Yaktın beni Barış der mi? <laughs> Bir şey diyemiyorum ama tamamen bizim dışımızda gelişen bir hadise.
<laughs> Evet.
Enteresan bir olay yani.
Ama yani aslında Huawei'nin bu kadar satılma nedeni de yani rakip firmaların biraz daha kendini tekrar edip Huawei'nin bir tık üstü bir tık üstü her yeni modelinde koyması olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Çünkü evet, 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 yani
Evet, telefonlar güzel. Model güzel. Ekranlar güzel. Cihaz hızlı. 1200-1300 lira olan Y6'lar bile iyi yani, kötü cihaz değil.
evet, evet.
Son kullanıcı gayet memnun.
Şimdi şöyle bir soru var. Google şöyle bir durumda, yani bu durumda nasıl bir şey yaptı, böyle bir karar aldı diye sorular geliyor. Çünkü Huawei 1 nokta tabii 1.6 milyar dolarlık bir pazara sahip Avrupa'da.
Evet. Neden böyle bir şey oldu?
O yüzden hani Google bundan zarar edecek gibi sorular da geliyor bize. Ama Google'ın biliyorsun, evet, evet.
Yani Çin'de bu kadar kullanıcıdan vazgeçecek. Google bu kadar kullanıcıdan vazgeçtiği için zarar edecek mi? Değil mi?
Evet, aynen, aynen bu şekilde sorular geliyor ama şöyle bir durum var.
Ne diyorsun?
Yani Google aslında Android sisteminden çok kazanmıyor. Google'ın en çok kazandığı şey arama motoru. Yani Google, evet, dünya genelinde yani en çok para kazandığı alan arama motoru.
Dünya çapında mı yoksa Çin'de mi? Evet.
Ancak şöyle bir durum var. Çin'de insanların %73'ü Çin'in kendi yerel firmalarını kullanıyorlar. Yani arama motoru olarak.
Evet. Çin çok milliyetçi bir ülke arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye gerçekten layıkıyla hani 10 numara 5 yıldız denir ya.
Evet. Evet, evet. Yani evet.
10 numara 5 yıldız milliyetçi bir ülke Çin Halk Cumhuriyeti.
Yani o yönüyle gerçekten tutucular.
İnanılmaz. Çok milliyetçi.
Yani kendi sosyal medya ağları olsun, kendi arama motorları olsun.
Evet.
O yüzden aslında Google işin kaymağını yiyemiyor Çin'den.
He, yani Çin'in derdi
Çünkü evet.
paramız dışarı çıkmasın. Doğru mu?
Hı hı, evet. Aynen öyle.
Google'da Amerika'da bunlar rahatsız oldu.
Aynen öyle.
Evet.
Ya şeyin Google'ın Çin'deki oranını biliyor musun abi?
Yok.
Ne kadar? <laughs> Yani şu an Google'ın Çin'deki arama motorlarındaki oranı 0.30. Yani tüm, evet, 850 milyon telefon kullanıcısının olduğu bir yerden bahsediyoruz yani.
Bayağı çokmuş. Çin'de 850 milyon kullanıcı var.
Evet.
Yani neredeyse 100 kişi kullanıyor Google'ı gibi.
Aynen öyle. Yani öyle bir ortalama var. Ve şöyle bir durum.
O zaman yine olan bize oldu. Çin zaten umursamıyor.
<laughs> Yani aynen öyle. Aslında
Peki bundan sonra Google nasıl olacak? Yani yeni çıkan Huawei telefonlarında olacak mı?
Yani şöyle Yani şöyle bir durum var.
Eski alanlar ne yapacak?
Eğer bu kısıtlama devam ederse arkadaşlar yeni güncelleme geldiğinde Android'e Google Chrome, Drive, Gmail ve YouTube olmayacak.
Herkes bunu merak ediyor.
Yani bu özellikler Huawei'de olmayacak.
Evet. O zaman benim Huawei sattığım kişilerden biri ararsa açmıyorum telefonu.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Sana numaraları <laughs> sakın açma diye kaydet.
Aynen.
Çünkü bu Türkiye için çok önemli. Yani Türkiye'deki
Ne diyorsun, bu iş sence düzelir mi? Bir tatlıya bağlanır mı yoksa böyle devam eder mi?
yani aslında şöyle bir şey var. Google'la bir ara Nokia'da savaştıydı.
Evet.
Sonra Microsoft'a geçti Nokia. Hani <laughs> evet, aynen öyle.
Sorma. Nokia'nın bittiği an oldu yani.
Yani Microsoft bile Nokia'yı kurtaramadı.
Lumia'lar.
Yani
Yani Lumia telefon alıyoruz, tezgaha satamıyoruz.
evet, değil mi?
Operatör veriyor, satamıyoruz yani.
Evet. Yani şeyi tabii tabii aynen öyle.
Ki Nokia çok iyi bir telefon, çok iyi bir cihaz.
Yani insanlara farklı geldiği için.
Evet.
Yani çünkü yazılım artık çok önemli dünya üzerinde.
Tabii canım. Tamamen yazılım.
Şimdi şöyle bir şey konuşuluyor. Çinliler de buna alternatif yapar mı? Çünkü şöyle bir durum var abi Çin'de. Huawei Çin için çok pahalı bir telefon.
Evet.
Şimdi böyle evet Xiaomi kullanılıyor.
Genelde orada Xiaomi kullanılıyor. Ama yok yok. Biz geçen gittiğimizde şöyle bak, Xiaomi'ye sorduk.
Diğer markaları da
Neden Xiaomi istiyorsunuz dediler Çinliler.
hı hı.
Huawei'ye yöneldiler. Yani artık onlar da alıştı.
Ha yani onlarda da ama
Tabii tabii. Yani yoğun bir şekilde kullanılıyor. Ve çok seviyor artık.
ya sizi belki turist görmüşler <laughs> pahalıyı satalım diye.
Yani belki de. Belki de. <coughs> Belki de.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Eğer bu karar devam ederse Avrupa pazarından zarar edeceği için Huawei mevcut durumda Çin'in şöyle bir şey yapması gerekiyor.
Evet.
Biliyorsun abi Çin'de devlet her şeyden önce geliyor.
Aynen.
Yani devletin diğer markalara şunu demesi gerekiyor. Huawei'ye pazar payı açın. Yani çünkü orada da ciddi bir rekabet var.
Evet.
Aranızda bir pazar payı açın Huawei'ye. Hani onun batmasını da göze alamaz şu an itibariyle Çin hükümeti. Hani o yüzden yeni çözüm bulunana kadar hı hı,
Hemen batmaz zaten. Yani Huawei çok güçlü, köklü bir firma. Yani Huawei gerçekten ciddi yatırımlar yapmış bir firma.
evet.
Öyle hemen çökme falan mümkün değil.
Yani tabii onları da tabii tabii aynen öyle yani.
Bu aslında bir siber savaş, siber güç savaşı. Yani Huawei, ben mesela yine seyretmişim YouTube'da bir arkadaşın videosuydu. Hatırlamıyorum şimdi ismini.
Hı hı,
Siber savaşı çok güzel anlatmış. İşte Trump ne yaptı?
hı hı.
Ondan sonra Huawei neden bu kadar güçlendi ve niye bu kadar güçleniyor?
Evet. Evet.
Yani daha çok anten kullanıp, daha çok servis sağlayıcı kullanıp, daha çok kişi dinlemek.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ne kadar çok güçlü olursa, ne kadar çok kişi dinlerse o kadar çok gücü olacak.
Evet.
Resmen bir siber savaş, güzel videoydu.
Evet.
Onu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar yani.
Hı hı. Yani bu aslında dediğin gibi arka planında çok hikayeler barındıran evet tepiniyor <laughs> çimenler evet.
Tabii tabii. İşte filler tepişiyor. Tozunu Huawei kullanıcıları çekiyor ama şu anda Türkiye'de ve Avrupa genelinde.
<laughs> Ne yazık Ne yazık ki öyle ama bakalım bu süreç şöyle bir şey de olabilir. Şu an Huawei Amerika'nın kara listesine girmedi ticari olarak. Yani
Bence girmiştir ya. Bence kara listede.
Yani ya Google'da kara listede, evet.
Google'da kara listede. Ama biraz önce lafını kestim.
Ama
Biraz önce okudum. Amerika'dan Huawei'ye parça satışı olmayacakmış.
evet işte onun
O da yasaklanmış. Yeni yeni haber bu.
teknik olarak şöyle bir şey var. Eğer Huawei yüksek hızlı çipleri alamazsa yeni modelleri için asıl sorun orada başlıyor.
Evet.
Yani asıl tehlike orada gözüküyor.
Üretir. Yani belki bu işte bak. En önemli soru hazır mıydı? Değil mi? Huawei buna hazır mıydı?
Evet, aynen öyle. Yani hazır mıydı sorusunun cevabı aslında bence böyle bir karar bekliyorlardı ama biraz hızlı bir karar oldu.
Doğru.
Huawei için de şey değil, daha ileriki dönemde belki bekliyor olabilirlerdi ama tabii çok ani oldu yani.
Evet. Evet. Ani bir hamle oldu.
O nedenle şey olmadı. Peki şeyin nasıl desem hani bu süreçten sonra acaba düzelir mi? Ne düşünüyorsun abi?
Vallahi inan şu anda cep telefonu arkadaşlarım, cep telefonu arkadaşlarım korkuyor işte ne yapacağız Barış?
Evet. Evet. Hı hı.
Ondan sonra alalım mı, almayalım, girmeyelim mi? İnsanlarda bir tedirginlik oldu.
Evet. Yani sizin sektörü de şu anda etkilemeye başladı mı?
Bakalım yani. Sektöre zarar. Tabii tabii.
Gelen sorular var mı?
Ya mesela ben şu anda Stoğa, tezgah, Huawei cep telefonu almakta çekiniyorum.
Evet. Evet.
Yani çünkü ne olacak, ne bitecek bilemiyorum, öngöremiyorum.
Evet.
O yüzden bakalım böyle bir belirsizlik var.
Hı hı. Yani şöyle bir sıkıntı olursa Türkiye için de yani bayağı kullanıcısı olan bir marka Huawei.
Çok var ya yani. Gerçekten iyi adetlerde satmaya başladı son 2 senede.
Evet. Yani belki de aslında bu süreçte iPhone'un da şeyi oldu. Mesela Samsung ve iPhone biraz daha kendileri tekrar edince Huawei'nin biraz
Şu anda Samsung listenin başında. Sonra Huawei, 3.
satış olarak mı?
Apple geliyor.
Ha, Apple 3'e Apple herhalde 8'den sonra gerilemeye başladı, değil mi?
Şu anda öyle. En son verilere göre o, evet. En son verilere göre o.
Yani satış olarak 8'den sonra bayağı gerilemeye başladı.
Evet, aynen.
Tabii bu da Amerikalıları düşündürüyor.
Aynen.
Çünkü Samsung bir Kore markası.
Tabii Güney Kore.
Şimdi Güney Kore ile araları çok iyi olduğu için Amerika'nın hani böyle bir sıkıntı yapmazlar muhtemelen Samsung'da ileriki dönemlerde ama tabii Huawei onların çok daha fazla gözüne battı bu manada.
Evet, evet, evet. Huawei başka bir şey, evet. Çok göze battı.
Yani
Bakalım hayırlısı olsun artık ya.
evet, bakalım bu sürecin sonunda umarız.
Aynen. Arkadaşlar siz de o zaman yazsınlar değil mi? Paylaşsınlar düşüncelerini. Ne diyorsun?
Evet, siz de bu videonun altına bundan sonraki süreçle alakalı düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Bakalım sizlerin yorumları ne olacak? Tepkiler ne olacak? Vatandaş ne diyor?
Evet, aynen öyle.
Kullanıcı ne diyor? Merak ediyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Ona göre biz de Huawei alalım mı almayalım mı? Ne yapacağız?
Evet.
Belirsizlik var yani.
Evet, şu an için bir belirsizlik var. Siz de bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Şu an olay da yeni olduğu için hani gelen bir bilgi olduğunda onu da bizlerle paylaşabilirsiniz videonun altında.
Evet, aynen.
Bir Barış abiyle sohbetimizin daha sonuna geldik.
Aynen. Gerçi bu konuda sen daha bilgilisin ama bakalım ne olacak.
Evet. Bundan sonraki videolarda gene sana danışacağız abi.
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Çünkü yeni videolarımız geliyor.
Bu iş senin işin. Aynen.
Telefon tamirleriyle alakalı, telefon hakkında bilgi vermeyle alakalı.
Telefon tamirleri. Aynen.
Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.